Barcelona'nın yıldız ismi Arda Güler için devrede. Ferdi'den transfer kararı. Flaş takas iddiası. Becao'da son durum. İspanya'nın önde gelen spor portallarından A S, Barcelona'da göreve başlayan Portekizli efsane Deco, Arda Güler'i Real Madrid'e kaptırmamak için girişimlerine hız verdi. Haberde Deco'nun Arda Güler ile görüşme gerçekleştirerek oyuncuyu Barcelona'ya gelmesi yönünde ikna etmeye çalışacak. Arda Güler'in sözleşmesinde yer alan on yedi buçuk milyon euroluk serbest kalma bedelinin Barcelona'yı zorlamayacağı haberin detayında yer aldı. A S'te yer alan habere göre Arda Güler, Fenerbahçe'nin bir yıl daha takımda kalması yönündeki teklifine olumsuz yanıt verdi. Arda'nın kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği bilgisine yer verildi. Deco, Barcelona'da görev yapmaya başladı. Deco, Madrid karşısında ilk sınavını veriyor. Portekizli, Türk yıldız adayı Arda Güler'i Barça'ya imza atması için ikna etmeye çalışacak. Madrid ve yarım düzineden fazla Avrupa takımı da yetenekli orta saha oyuncusunun peşinde. Fenerbahçeli Arda Güler, Türk futbolunun sondan bir önceki yeteneğidir. Ankara'dan Fenerbahçe'ye geçen Arda'nın on yedi buçuk milyonluk bir maddesi var, bu rakam Barcelona'nın ödeyebileceği bir rakam. Bu bir pazar fırsatı, ancak Avrupa'daki büyük takımların gözünden kaçmadı. Harika potansiyeli, performansını hemen yansıtabileceğini düşünmeye davet ediyor. Yetenekli oyuncu şimdi başrol olmak istiyor. Bu yüzden Fenerbahçe'de bir yıl daha devam etme niyetinin olduğu teklifleri reddetti. Arda Güler artık Türkiye'den ayrılmak istiyor ve Deco bunu fırsata çevirmek istiyor. Ferdi'den transfer kararı. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ferdi için iki büyük teklif gelirken, milli futbolcunun cevabı ise sarı lacivertli idarecileri çok mutlu etti. Nijmegen'den genç bir yetenek olarak gelip Fenerbahçe'de çok mevkili ve istikrarlı bir oyuncu haline gelen Ferdi için birçok transfer teklifi geldi. Hatta rakamlar neredeyse serbest kalma bedeline yaklaştı. Fenerbahçe'nin kapısı Ferdi için sezon içerisinde çalındı ancak resmi teklifler sezon biter bitmez gelmeye başladı. Özellikle Newcastle United ve Napoli tekliflerini arka arkaya artırarak Fenerbahçe'yi ikna etmeye çalıştı. Everton'ın teklifi düşük kalırken, Napoli ve Newcastle'ın teklifleri yirmi milyon euroya ulaştı. Napoli, net on yedi milyon euro teklif etti ve bonuslarla birlikte bu rakam yirmi milyon euro oldu. Newcastle da benzer bir teklifle kapıyı çaldı. Fenerbahçe ise serbest kalma bedeli olan yirmi beş milyon euroyu ileterek bu teklifleri geri çevirdi.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Ferdi Kadıoğlu ve babasıyla görüşerek bu teklifleri iletti ve düşüncesini sordu. Ferdi Kadıoğlu ve babası ise verdikleri cevaplarla Ali Koç'u çok mutlu etti. Ferdi Kadıoğlu, Ali Koç'a "Başkanım, gelişimimde Fenerbahçe'nin katkısı çok büyük. Sizin kararınız önemli. Eğer kulübün bu paraya ihtiyacı varsa giderim. Kalmamı isterseniz kalırım. Her kararı kulübümle beraber almak isterim. Son söz sizin başkanım" cevabını verdi. Becao'da son durum. Transfer döneminin hızlı takımlarından Fenerbahçe, Ryan Kent ve Edin Dzeko hamlelerinden sonra yeni bir takviyeye daha hazırlanıyor. Kim Min-jae sonrası defans hattında istediği verimi bulamayan Sarı Lacivertliler, Rodrigo Becao hamlesiyle bu eksiği kapatmayı hedefliyor. İtalya'nın Udinese kulübüyle sözleşmesi Haziran iki bin yirmi dörtte sona erecek olan Becao, Fenerbahçe'de oynamaya sıcak bakıyor. Udinese'nin kontrat yenileme önerisini kabul etmeyen yirmi yedi yaşındaki stoper, kariyerinde yeni bir adım atmak istiyor. Fenerbahçe'den gelen teklifi değerlendirmek istediğini açıkça ortaya koyan Brezilyalı futbolcu için görüşmeler olumlu yönde seyrediyor. Fenerbahçe'nin bu transfer için sekiz milyon euroya kadar bütçe hazırladığı ifade ediliyor. Transferin önümüzdeki hafta içerisinde netleşmesi hedefleniyor. Hatta Becao'nun yeni sezon hazırlıklarına yetiştirilmesi planlanıyor. Geçen sezonda Kim Min-jae ayrıldıktan sonra gündeme gelen ancak transferi gerçekleşemeyen Brezilyalı yıldızın bu kez sarı lacivertli formaya yakın olduğu bildirildi. Eğer Becao transferi gerçekleşirse Fenerbahçe'de mevcut kadroda stoper sayısı beşe çıkacak. Kadroda şu anda Samet, Serdar Aziz, Szalai ve Luan Peres bulunuyor. Fenerbahçe'nin transfer listesinde üst sıralarında yer alan Rodrigo Becao, iki bin on sekiz yılından beri Avrupa'da forma giyiyor. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda ülkesi Brezilya'nın Bahia takımından Rusya'nın C S K A Moskova ekibine kiralık olarak transfer edilen Becao, otuz dokuz resmi maçta oynadı. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda ise İtalya'nın Udinese takımına bir nokta altı milyon euro bedelle gelen Brezilyalı stoper bugüne değin Serie A temsilcisiyle yüz elli maça çıktı. Sarı lacivertlilerde yeni sezonda savunma ikilisinin Becao ve Luan Peres olması bekleniyor. Teknik direktörlük koltuğuna yakın olan İsmail Kartal'ın dörtlü diziliş tercihinde Brezilyalı yıldızlarında savunmada görevi alacağı düşünülüyor. Geçtiğimiz sezon yedi ay sakatlık nedeniyle formasından uzak kalan ancak son haftalarda başarılı performansıyla tam not alan Peres'in vatandaşı Becao ile beraber tandemde yer alacağı bildiriliyor. Flaş takas iddiası.
Fenerbahçe, Bologna forması giyen Musa Barrow için harekete geçtiğini duyurdu. Sarı lacivertliler oyuncu için daha önceden İtalyan kulübüyle görüşmüş ancak olumlu sonuç alamamıştı. Fenerbahçe, Barrow'u kadrosuna katabilmek için Bologna kulübüne takas teklifinde bulundu. Sarı lacivertliler İtalyan ekibine Diego Rossi'yi teklif etti. Diego Rossi'nin takımdan ayrılmasına sıcak bakan yönetim, Uruguaylı oyuncuyu transfer takasında kullanmaya sıcak bakıyor. Diego Rossi Fenerbahçe'de bu sezon elli bir maçta görev aldı. yirmi beş yaşındaki Uruguaylı oyuncu takımına dört gol dokuz asistlik katkı sağladı. Rossi, iki bin yirmi iki yılında Amerika Birleşik Devletleri ekiplerinden Los Angeles F C kulübünden beş buçuk milyon euroya transfer edilmişti. Fenerbahçe'de iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun piyasa değeri dokuz buçuk milyon euro olarak gösteriliyor. üç kulvarda mücadele verecek olan Fenerbahçe'de hedef forvet hattını rotasyonunu genişletmek. Forvet transferini Musa Barrow ile noktalandırmak isteyen Fenerbahçe'de oyuncu için girişimler sürüyor. Musa Barrow geçtiğimiz sezon otuz beş maçta Bologna formasını giydi. Gambiyalı oyuncu üç gol sekiz asistlik performans sergiledi. yirmi dört yaşındaki forvet oyuncusu Gambiya milli takımı ile on beş maçta görev aldı. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan genç golcünün piyasa değeri on bir milyon euro. Barrow, Temmuz iki bin yirmi birde Atalanta'dan on dört nokta üç milyon euro bonservis ile transfer olmuştu. Genç oyuncu, sol kanat, santrafor ve forvet arkası bölgelerinde de görev yapabiliyor. Bologna takımında forvet mevkiinde forma giyen Musa Barrow, on dört Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde dünyaya gelmiştir. bir seksen dört boyunda ve yetmiş altı kilo olan Musa Barrow, sağ ayağını kullanmaktadır.